Ben de çekeceğim videosunu.
Bakar mısınız enerjiye? İşte böyle oynayacak köpekler. Şimdi sosyalleşiyoruz. Beylis şu anda başka bir arkadaş buldu. Az önce başka bir arkadaşı vardı. Şimdi başka bir arkadaşı var. Köpekler için olmazsa olmaz. Sosyalleşmek mutlaka şart. Evet, Bambi <laughs> kendisine bir arkadaş buldu. Çocuğa verdik tasmayı. Çocuk gezdiriyor Bambi'yi. Hadi bakalım gezdir.
Hadi. Zaten istediği de o.
<laughs> Evet, serbest bıraktık şimdi. Kordonda kendi kafasına göre takılıyor. Keyfe bak. Çomar da bizle beraber. Sahibinin yanından ayrılmıyor. Nerede arkadaş? Bak kocaman arkadaş var burada bak. Bak kızım. Bak kızım, korkma korkma kızım korkma. Sevecek seni o. Sevecek seni o. Cici o. Korkma kaymam korkma. Bak cici. Cici. Bambu nerede? Bak kocaman abi geldi bak. Kocaman abi geldi Bambu bak. Allah! Enerji patlaması.
Bir. 2, 3, atla.
Fındık. Aferin, aferin benim güzel oğluma. Aferin oğluma.
Koş. Getir oğlum. Getir. Getir.
Şimdi hemen ödülünü ver.
Getir.
Bıraktı.
Bırak.
Aferin.
Aferin oğluma. Aferin benim oğluma.
Bir daha aynı şey. Evet. Çimler su dolmuş. Deli gibi oynadılar burada. Su içindeyiz. Evet. Şimdi bir arkadaş bulduk. Misto. Golden Retriever. Burada serbest bıraktık. Dediğim gibi köpekler şu anda bizi iskele gibi görüyor. Limanıyız biz onların. Hemen sahibinin ayaklarının dibine geliyor. Ama bizim yapmamız gereken burada onunla beraber anlaşabilmesi için korkularını yenmesi. Yani onun ona zarar vermeyeceğini bilmesi lazım ki oynayabilsin. Hiçbir şekilde göz teması kurmuyoruz, ellemiyoruz köpeğimizi ki anlaşabilsinler. Unutmayın, bizler nasıl kendi arkadaşımızı seçebiliyorsak köpeklerde de aynı şey söz konusu. Onlar da arkadaşlarını seçecekler. Buna müsaade etmemiz gerekiyor.
Evet, Lucky ile kordona çıktık. Şu anda sosyalleşme ve etrafı tanıma. Köpekler kendi alanlarını belirlerler tuvaletlerini yapmak için. Daha 3 aylık eve yapıyor. Fakat güvende hissettiği andan itibaren kendisini dışarıya yapmaya başlayacak. Tabii bu rutinle alakalı. Yani köpeklerimiz en az günde yavruyken 3 kere dışarı çıkmak zorundalar ki hatta 4 kere dışarı çıkacaklar ki alışabilsinler. Şu anda çok güzel bir yürüyüş yapıyor Mahir Bey ile beraber. O da çok mutlu, Mahir Bey de çok mutlu. Evet, burada köpeğimizi çağırmamız çok önemli. Ara ara çağırıyor sahibi. Ödül veriyor, aferin deyip sevip tekrardan ayağa kalkıp oynamasına izin veriyor tekrar. Böylelikle köpekte şu algı oluşuyor. Her geldiğinde bağlanmıyorum, her geldiğimizde eve gideceğiz diye bir şey yok algısı. Bu çok önemli. Yani bunu dışarı çıktığımızda en az 6-7 kere yapmamız gerekiyor. Denize de girdik. Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Silkelen şimdi. Aferin. Rex'e şu anda sahile geldik. Yağmur yağıyor. Serbest bıraktım. Rex gel. Gel oğlum. Aferin Rex'e. Aferin. Aferin. Aferin sana. Tamam dur. Dur. Bir tane sokak köpeği bulduk. Onunla oyun oynuyor. Deniz kenarındayım. Evet. Pek serbest kalmıyor. Bahçe içindeymiş. Tamam tamam hayır. Oyun oynuyorlar. Evet, spotla at getir yapıyoruz. Mavişehir'deyiz.
Patatesli.
Harika bir paddle. 9 aylık. Sen çok güzelsin, çok. Mavişehir'e geldik. Mavişehir'de eğitimimiz devam ediyor. Paddle. Spot. 9 aylık. Çok güzel bir erkek. Pozitif köpek eğitiminin faydalarından yararlanıyor. Ne yapıyor? Sahibiyle beraber çalışıyoruz. Otur, bekle, yat, gel. Dışarıda serbest yürüme. Köpekler kendi alanlarının dışına pek gitmezler. Sahiplerinin etrafından uzaklaşmazlar. Onlar sahiplerinin korkuları genelde. Kaçacak korkusu. Ama köpeklerde öyle bir şey yoktur. Aferin. Aferin Şeriye. Aferin, yüzüyor güzel kızım benim. Ya yavaş.
Otur. Bekle. Bekle. Venüs. Bekle. Bekle. Otur. Bekle. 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 Bekle.
Çağır artık.
Gel. Buraya gel. Gel.
<laughs> Tipine düştüm. Çok tatlısın. Kordondayız. Arkadaşlarıyla oynuyor güzelim benim. Güzel Venüs'üm. Arkadaş buldu kendine. Oyun oynuyor, oyun.